Niğde'de 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında uçurtma şenliği düzenlendi. Haydi Niğde, uçurtmalar gökyüzüyle buluşuyor sloganıyla duyurulan etkinlik, kent ormanı arkasında yer alan olimpik yüzme havuzu yanı ve atletizm pisti çevresinde gerçekleştirildi. Şenlikte ödüllü uçurtma sanatçısı Zahit Mungan tarafından gösteri yapılırken, Niğde Belediyesi tarafından da 1500 adet ücretsiz uçurtma dağıtıldı. Gerçekleştirilen etkinlikte başta Niğde Valisi Cahit Çelik ve Niğde Belediye Başkanı Emrah Özdemir olmak üzere protokol üyeleri tarafından uçurtma uçuruldu. 70 metrekare büyüklüğündeki Türk bayrağı ve Atatürk uçurtmalarının yanı sıra çok sayıda uçurtma gökyüzüyle buluşurken uçurtmalar vatandaşlar tarafından büyük beğeni topladı.
Gençlik Spor Haftası çerçevesinde güzel bir etkinlik yapıyoruz. Toplam 1500 uçurtmayı gökyüzüyle buluşturuyoruz. Ben etkinlikten dolayı belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Onların da katkısı oldu, bizim de katkımız oldu. Çocuklarımıza, gençlerimize uçurtmalarımızı verdik ve bizler de uçurtma uçurduk. İnşallah biraz sonra da Türk bayrağımızın olduğu bir uçurtmayı uçurmuş olacağız. Uçurtmalarımız gökyüzü kadar yüksek, umudumuz da cumhuriyetimiz kadar güçlü olsun diyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Evet, öncelikle herkesin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımızı kutluyorum. Böylesine güzel bir günde güzel bir etkinlik yapalım istedik. Törenlerden sonra da uçurtma şenliği yaptık. İşte uçurtma şenliğiyle hemşehrilerimize, vatandaşlarımıza, gençlerimize, çocuklarımıza buluştuk. Şu an burada binlerce uçurtma göklerde, Atatürk uçurtmamız göklerde, biraz sonra 70 metrekarelik Türk bayrağı uçurtmamız göklerde olacak ve binlerce yine Türk bayrağı uçurtmamız göklerde olacak. İnşallah Gençlik ve Spor Bayramı'nı böyle adına layık bir şekilde gençlikle, sporla, çocuklarımızla birlikte kutlamış oluyoruz.